<laughs> İberg, ben çok yemek Arkadaşlar ya. bir saniye. Hocam bir şey söyle lütfen. 2016. Aynı yılında, şey yılında hastanemizde doğan ilk bebeğimiz ailesine ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Hocam eksen kutlarım. Hakkım Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Kimsenin elini boş bırakmasın. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Ve de rowspan personelim de ki benim başımdaydı. Sevgi dolu, barış dolu, huzur dolu bir yıl diyorum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür <laughs> Yanımda olamadı ama gelecek gece dörtte inşallah. Onu da çok sevdi saygı. Eşiniz nerede şu an? Eşim e, bir Ben Club'da şu anda çalışıyor. Ee, çalışıyor, çalışıyor. evet evet. Yılbaşı diye sahne Yılbaşı aldı. Diye sahne aldı. Yanında yalnız da bulunamadı. Yanımda bulunamadı ama o da gelecek işi bittiği zaman inşallah. <laughs> Tamam hayatlar tamam, da Çok mutluyum ve ne yazık ki onun yanında olamadığım için üzüntülüyüm. Ama yani yani hiçbir şey söyleyemeyeceğim ama gerçekten çok mutluyum. Onu çok seviyorum. Ve birazdan onun yanına gideceğim. Hemen konuşacağım. Ee, çalışmak istemiyorum. Ne yazık ki çalışmak zorundayım. Durum bu. Başka bir şey söyleyeceğim bir şey yok. Ama bugün biraz da ağırlaştığı için hemen hastaneye yatırmak zorunda kaldık. Fakat hemen de işimde olmak zorundaydım. İşime gelmek zorundaydım. Durum bu. Yani başka söyleyecek bir şey yok. falan Aynen koyduk. E, adı Sıraç. Sıraç Kayhan koydu. Bu kadar.